Dünya üstüme gelme, yorgun yorgunum yine. Sadık olmayan gönüllerde itildim, yoruldum, kanmam yine. Delirir oldum, aynaya sordum, o da yoruldu, istemem acını. Al git kalsın sancısı, yerine koyarım başka bir yürek varsızı. Sana dönmem çok zor, beni alır rüzgarı. Bedenin solmuş kalbimde, anladım senin yerin boşmuş. Gelene sordum o da yokmuş, gidene el salladım. O da anlattı derdini ama yarını, ama yarını yokmuş.
Gözlerimde yaşlar donuyor bak soğuktan, anılar sol yanımdan vuruyor zaman zaman. Hani nerede senli günler, hani nerede eski düşler? Bu kadar çok sevmişken bırakıp gitmek neden? Arkana bakmadan gidiyorsun, arkanda kalanları görmüyorsun. Ağlayan bu gözler, haykıran bu kalpler. İnsanlar bir saçma, kalbimizde bir parça. Herkes kendi başına, kimse duymuyor, kimse görmüyor, kimse takmıyor. Hayat acımasız, sensiz olmuyor. Yüreğim yanıyor, ağlıyor bu gözler. Sensiz olduğum yerde bak kalbim ölümü bekler. Yaz akşamı savurmuştu rüzgar saçını bendime. Ürktün tırstın yanıma geldin, seni korkutan bendime. Siktir et be yaramaz dedim bu kız kendi kendime. Sen güldürdün ta en baştan el alemi halime. Yolda varoş bir yolcuyum, dökülür oldu kelimeler. Seni görünce mahallede hasret kapımı tekmeler. Ve eklerim bir kelime daha, bensiz olmak sana yeter. Ne olur al git al bu canımı, insan olmak tek sefer. Çok beter bir yaşamaz mı geride kalan siz mi biz mi? Hep keder be duralım az bir dert çeken ben sen değil ki. Bugün buralar pozitifsin, ne zaman olduk sizli bizi? İçime sindin gizli gizli, kalmadı ki yaşamaz mı? Evet doğru sevmiyorum, boş laflarına kanmıyorum. Yalan doğru bilmiyorum, gerçek budur saymıyorum. İçimdeki bu ağrıların nedeni nedir bilmiyorum. Gurur varsa defol git, yok ol kaybol istemiyorum.